Size de bir sürü video çekiyorum. Size de bir sürü bir şey anlatacağım. Ee, arkadaşlar bir şey diyeceğim yeni. Ha, bu videoyu izlemeyenler yüzde seksen dokuzu şu yani yüzde yetmiş dokuzu abone olmuyor. Niye olmuyorsunuz? elli abonede size canlı yayın bile çekeceğim. Niye? Tak tak. Kim o? Harika bu. Bu kafam keforit harcadı ben. Plaka şekil bu doğru radyoda çalıyor. Ses keforitimle baba hes arabalar çaktım son ses çaktım milyon çok kez. Evet arkadaşlar, reklam çıktı gene karşımıza. Ritimler harcadım ben.
Şu kenarda size söylemek istediğim şeyler var. Ee, arkadaşlar abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Canlı, canlı yayın istiyorsunuz. E nasıl olacak bu? Nasıl gidecek? Arkadaşlar bir tek Kefo denilen adam rapçi falan değil. Ee, zaten eskiden şeyleri var. Varmış. Yani onları silince şarkı yapmaya başlamış yani short. Shorts'tan da bu yüzden birçok uzun şeylerini çalıyor yani abonelerimizi. O yüzden Kefo abi sana buradan sesleniyorum. Yapma. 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 Onun istediklerimi anlamışsınızdır. <clears throat> Hasan abimiz Kefo yani. Yani e, birkaç gün önce bir şeyler atmış yani. Ya Hasan abi bir şey diyeceğim. Ee, yapmadığı şeyi bırakmadım bize. Sen bir de üstüne Alkollerden, malkollerden, içkilerden. Onlardan bahsediyorsun sen. Yani ne alaka? Ha, kadınlardan, oradan, alkollerden, silahlardan. Böyle yani. Arabamla çalıyorum diye kalem açar. Yani level C beş böyle havlarken kafanı, kafanı daha çok sallarsın. Yani muhabbet kuşuysan zaten sallarsın yani. Motor hmm, şoför yerine girdi. Umarım istediklerimi anlamışsınız. Umarım like abone olmazsınız Kefo'ya. Yani Kefo'yu izlemeyin. <coughs> Hoşçakalın. Bay bay.